Açıp açıp gitti. İftirat keskin sekin Hak yoludur bul oğlu. Kal gezen şu dağlarda yana göz dikeni tez oldu. Hain gezen göz dikeni ez oldu. Dikeni ez oldu.
أعوذ بالله عند ربي.
Meşkur, günahlarımızı mağfur, amellerimizi makbul, dualarımızı kabul eyle. Hatemül Enbiya, haklarını bozan sensin. Milletimize her daim nusretinle yardım eyle. Dinu devlet. Allah rızası için El Fatiha.
Bayrakla dertleşen.
Sayın Maltepe'liler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Osmanlı Mehteran Derneği unutulmazlığınız bu akşam güzel bir etkinlik ve konser verecek. Saygılarımızı sunuyoruz. Hoş geldiniz, sefa verdiniz.
Var olun.
Hain bir darbe girişiminin 9. yıl dönümünü bu şekilde bayraklarımızla hem şehitlerimizi anıyoruz hem de kutluyoruz. Buradan ben şehitlerimizin hepsini rahmetle, minnetle anıyorum. Tüm gazilerimize de geçmiş olsun diyorum. Onları da yine gerçekten büyük bir minnetle selamlıyorum, saygı duyuyorum. Allah ülkemizin birliğini, beraberliğini daim kılsın.
Dinle yaz oğlum, yaz oğlum, gez oğlum, yaz oğlum, yaz oğlum, gez oğlum. Çabuk büyü, çabuk.
Ah ölmeden, ölmeden
Bir
Osman of.
Bugün milletçe yazdığımız büyük bir destanın yıl dönümündeyiz. O karanlık gece milletimiz tanklara, tüfeklere karşı göğsünü siper ederek iradesine sahip çıktı. Şehitlerimizi rahmetle, gazilerimizi minnetle anıyoruz. 15 Temmuz'u unutmadık, unutturmayacağız. Ne mutlu ki böyle bir milletin evladıyız. Sağlıcakla kalın.
Gecede vatan uğruna gözünü kırpmadan meydanlara koşan
15 Temmuz 2016 gecesi devletimizin bekası, milletimizin iradesi ve demokrasimize kasteden hain bir darbe girişimi yaşandı. Vatanımız için atılan her adım, milletimiz için dökülen her kan bizim için bir şereftir. Rabbim bir daha böyle bir gece yaşatmasın. Saygılarımı sunuyorum.
Türkiye Cumhuriyeti büyük bir kalkışmayla karşı karşıya kaldı. Tarihten beri hür yaşadık, hür yaşayacağız dedik. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde, onun cesaret ve dirayetinde Türk milleti sağduyusuyla bir araya geldi. Tek millet, tek vatan, tek millet, tek devlet ve tek bayrak bizim düsturumuz oldu. Geçmişi unutmamak, geleceğimize, çocuklarımıza, gençlerimize yön vermek, Türkiye Cumhuriyeti'nin gücünü göstermek için kutluyoruz. Bu gecede ne kadar duygu dolu sözlerle konuşsak yine de konuşacağız. Yaşasın Türk milleti, yaşasın Türkiye Cumhuriyeti. Hepinize saygılarımla.
biz çökmedik. Diyarbakır Ulu Cami müezzini Sayın Mahmut Polat'ı 30 Kuş şiirini
Paşam şehadet der demez yine kulağıma kanat sesleri geldi. Rüya değildi bu kez, uyanıktım. Muhteşem bir koku yayıldı odaya. Bir şey oldu o an. Sanki ellerim, omuzlarım çeliktendi. Sanki tek başıma tüm dünyayla savaşabilirdim. 30 kurşun yedim. Bedelini ödedim. Babacığım, hürmetler ederim. Ellerinden öperim. Vatanımın asil kahramanıyım.
Ölüm.
Türkiye'nin yoluna bu sinem.